Merhaba arkadaşlar, ben rehberiniz Özgür. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır'da yer alan surların dört kapısından biri olan Tel Kapı'yı günümüzdeki adıyla Mardin Kapı'yı dolaşacağız. Öncelikle Mardin Kapı kentin güneyinde yer almaktadır. Adına Mardin Kapı denmesinin sebebi ise önceden buranın Mardin'e giden yol olmasıymış. Kapının kullanım amacı şehre giriş ve çıkışları kontrol etmektir. Kapı eskiden güneşin doğuşuyla açılır, batışıyla ise kapanırmış. Lakin şimdi kapatılmıyor. Kapı şu an tek girişlidir fakat yerden belli bir yüksekliğe kadar görülen kapı, sıra kalıntılarından anlaşıldığı üzere önceden üç girişliymiş. Zamanla köklü değişimlere uğramış olan kapıdan bugün sadece tek girişi ayakta kalabilmiştir. Kapının sağ tarafında bulunan kemerli geçit İslami döneme aittir. Kapının üzerinde kabartmalar ve bezemeler görmek mümkündür. Kapının üzerinde yer alan kitabeler ise Abbas halifesi Müktedir Billah dönemine tarihlidir. Mardin kapının üzerinde yer alan kitabelere göre dokuz yüz dokuz ila dokuz yüz on tarihleri arasında Halife Müktedir Billah ve veziri olan Ali bin Muhammed'in yardımıyla Cerceralı İshak oğlu Yahya idaresinde Cemiloğlu Diyarbakır mühendis olan Ahmet tarafından onarıldığıdır. Bundan önce Halife Müktedir Billah Diyarbakır egemenliği altına aldıktan sonra buranın asillerin tarafından buranın asillerin barınağı olarak engellemek Mardin Kapı'dan Keçi Burcu'nu ve Hevsel bahçelerini görmek mümkündür.
İmdada yetişin evsen uşağı, İmdada yetişin evsen uşağı. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem.